Geçen hafta Washington sokaklarında ortaya çıktı silahlı insanlar ile miğferler ve kalkanlar, ama işaretlenmemiş. Bilinmeyen cevap vermeyi reddetti gazetecilere bir soru üzerine, hangi bölüm ya da hükümet ordusuna ait oldukları. Tam bürosu bildirdi insanlar işaretlenmemiş üyeleri kriz ayırmak gibi bir şey bu, ne ağlıyor, kontrol altına hapishane ayaklanmalar. Göre bu bölümler, onlar elbise giymek işareti ile Federal Bürosu cezaevleri, çünkü hizmet daha geniş bir görev. Profesör Hukuk Üniversitesi gördüğüm dediği yorum Business Insider, aksine, askeri, güvenlik güçlerini her zaman giymek gerekir tanımlama işaretleri üniformalı. Eğer bu subaylar davranacaktır için kötü bir zaman temsil, federal hükümet mümkün olacak gibi onları tanımlamak için. Neden anonimlik kontrol gösteriler? Dedikleri malzeme. Gizli polis rahatsız, çünkü bu şekilde onlar farklı değil beyaz milis, son zamanlarda protesto karantina yazıyor Politico. İtibariyle 2016 yılı, ülkenin çalışan yaklaşık 132 bin uygulayanlar 80 farklı departmanlar altında. Birçok bu kurumların yeterince geniş yetkiler, bu yüzden sık sık meşgul değil onun ana işlevi. Örneğin, polis Pentagon tutuklanan kişi için içmeye ve sürüş. Nasıl yazıyor site kanalı Cenine, sokak, başkent çelik alfabetik çorba kısaltmalar farklı, kolluk, sayısı. Bu saldırı anayasal haklarını Amerikalıların protesto sadece artar. Başsavcı Amerika Birleşik Devletleri William Barr, bir saldı sokağa uygulayanlar işaretlenmemiş, ödünç taktikleri diktatör yazıyor Washington Post editoryal makale. ABD Adalet Bakanlığı bildirdi gazete bilgileri yoktu giymek yasak tanımlayabileceğimiz, ancak bu durum olabilir çünkü seferberlik oluştu çok hızlı. Bu yetersiz bir cevap yazıyor gazete. Güvenlik güçlerini değil, dışarının sokak, unutmadan koymak için kimlik işaretleri veya kontrollü bar asker. Oldu mu onlara verilmiş bir emir, bir şey gizlemek, yazar.